Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom kurabiye yapacağız. Hamurumuzu her zamanki gibi e, mutfak şefimizde yoğurtturacağız. Biz de bir güzel seyredeceğiz. Gerçekten elim kolum oldu mutfakta. Tavsiye ederim. Düşünenlere de gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi atom kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlayalım. Evet, bir paket margarin veya tereyağı, yani iki yüz elli gram. Şöyle koyuyorum. Tereyağlı daha güzel oluyor ama benim tereyağım dondurucuda maalesef unuttum çıkarmayı. Şöyle bir çay bardağı, normal klasik, ince belli değil ama normal kalınlıkta olan bir çay bardağı hafif sulu yoğurdumu koyuyorum. Ve yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım. Yumurtanın sarısını hamuruma katacağım, beyazını da yüzünde kullanacağım. Bu kurabiyeyi hepinize tavsiye ederim. Çok mükemmel bir tadı var. Yedikçe insanın gerçekten yiyesi geliyor. Şimdi ne yaptık? Bir çay bardağı da ince belli çay bardağımda da şöyle sıvı yağım var. Şimdi bunları birazcık e, yoğurtturacağım makinede. İlk önce birinci devirde çalıştırıyoruz. kırk saniye otuz saniye birinci devirde çalıştırıyoruz. Ondan sonra da ikiye alıyoruz. Gerçekten elim kolum oldu. İsteyen herkese tavsiye ederim. Düşünmeden alabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci devire aldım. Kameram çekiyor zannettim, kusura bakmayın. Şimdi birer bardak birer bardak un ekleyeceğim. Aldığı kadar da un koyacağım. En sonunda kabartma tozumu koyup hamurumu bitireceğim.
Hamuru o kadar güzel yoğuruyor ki, hele ki ekmek hamuru gerçekten sakız kıvamında oluyor. Hemen makineden alıp tepsimde bir güzel şeklini verip tepsimde de bir on beş dakika bekletip hemen pişiriyorum. Gerçekten puf puf oluyor. Daha önceden almadığıma şu an çok pişmanım. Bir de sizinle beraber et aldım. Et aparatını deneyeceğim. Bakalım bir onu da çekip ve sizlerle paylaşacağım. E, kafanızda bir e, takıntı falan kalmasın diye her e, şeyini göstermeye çalışıyorum. Gerçekten nasıl yoğuruyor, nasıl toparlıyor, hani kaç dakikada yapıyor, onların hepsini sizlerle paylaşmak için hepsini çekiyorum. Yarım bardak daha un koyacağım. Şimdiye kadar üç e, bardak un koydum. Şimdi yarım bardak ekleyeceğim. Hamur birazcık pütürlü gibi çünkü. Evet, şu ana kadar üç buçuk bardak unum oldu. Şimdi kabartma tozunu ekleyeceğim. Eşim ve çocuklarım atom kurabiyeyi çok seviyorlar. Eşim işteyken aradı, atom kurabiye istiyorum diye. Şu an onun için çayın yanına yetiştirmeye çalışıyorum ve sizlerle de paylaşayım istedim. Hem makinamızın e, marifetlerini görün istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur elde ettik. Hamuru biraz e, yağ fazla oluyor ama gerçekten çok güzel oluyor kıvamı. Tavsiye ederim dediğim gibi. Şimdi atom kurabiyemizin atom bölümünü, yani iç kısmını hazırlamaya geliyoruz. Kurabiyemizin iç bölümünü hazırlayacağız. Yani iç dolgusunu hazırlayacağız. E, hepsi suyun içinde gördüğünüz gibi kükürtleri, klorları gitsin diye. Şöyle on tane kuru kayısım, altı tane yaş hurmam var. Şöyle büyük iri olanlarından şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Pardon, beş tane hurmam var. dört tane kuru incirim var. Bir çay bardağı, aynı ince belli bir çay bardağı sarı üzümüm var. Bunların hepsini suya koyuyoruz on dakika önce. Şöyle bir çay bardağı da ceviz içim var. Bunu döveceğim, ezeceğim. Ondan sonra e, Atom kurabiyenin iç dolgusunu hazırlarken iç kısmına koyacağım. Ee, burada da sizlere çekmeyi unuttum. Kusura bakmayın, sonradan çekmek istediğim için. Sizinle paylaşmayı sonradan akıl ettiğim için. Daha doğrusu alışkın olmadığım için. Burada da dört tane elmam var. Rendeledim. Birazcık kavurdum. Şimdi tekrar ocağa gidiyorum. Hadi hep beraber işlemimize devam edelim. Ya da ilk önce ne yapalım? Kuru kayısılarımızı, kuru meyvelerimizi doğrayalım. Ondan sonra ocağa, ocağın yanına gidelim ki e, işlerimiz yolunda gitsin.
Kurabiyelerim şu an bitti. Bir tepsi tamamı doldu. Şimdi yüz yetmiş derece ısıtılmış fırında otuz dakika pişireceğiz. Evet, benim kurabiyelerim pişti. Fırından çıktı. beş dakika oldu. Gördüğünüz gibi sizin huzurunuzda çıkardım. Sizler de gördünüz. Şimdi fırından çıkan kurabiyelerin üzerine birer yemek kaşığı üzüm pekmezi döküyorum. Bu sıcaklığıyla fark ettiyseniz hamuruna şeker koymadık. Çünkü pekmezden alacak şekerini. Fırından çıkar çıkmaz gördüğünüz gibi üzüm pekmezimizi döküyoruz. Ve şahane bir lezzet oluyor gerçekten. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Özellikle göz hakkınızı helal edin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum hiç gelmiyor. İzlenimlerim çok yüksek ama elleriniz bir beğeniye gitmiyor. Lütfen rica ediyorum. Bu kadar emek veriyorum sizler için. Gerçekten çekim yapması çok zormuş. Dediğim gibi emeğimin karşılığını almak istiyorum kısacası. Beni desteklemeyi unutmayın. Desteklerseniz de çok mutlu olurum. Tekrar tekrar söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye, desteklemeye devam ederseniz sevinirim. Tekrar güzel güzel tariflerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Öznur'un Marifetli Elleri YouTube kanalımda kalın.